Merhabalar, size Xbox'ı nasıl ucuz alabileceğinizi göstereceğim. İşlemler çok kolay. Arama kutusuna Microsoft Store yazalım. Hemen de çıktı. Girdiğimizde buraya Xbox Live Gold yazalım. Hemen çıkacaktır burada. Buna tıklayalım. Burada hediye kutusu var. Şurada. Buna tıkladığımız zaman 75 liraya 3 aylık veya 6 aylık da 150 lira. Çok uygun bir paket. Buna tıklayacağız. Buraya devam tıkladığımız zaman kendi bilgilerimizi girmemizi isteyecek. Buraya kendi bilgilerimizi girdikten sonra bir adres isteyecek. O adrese hediye gönderebileceğiz. O adresi kendi adresinize yazın. Kendi mail adresinize hediye olarak gönderebiliyorsunuz. Buraya bilgilerinizi yazıp gönderdikten sonra mail adresinize girin. Mail adresinize girdiğiniz zaman Microsoft Store'dan gelen bir hediyeniz var. Başlıklı e-mail göreceksiniz. Burada hediye kodunuz yazıyor. Burada da hediyenizi alın butonu var. Kodu olduğu gibi buraya yapıştırın. İleri deyin. Oradan da onayla butonuna basın. Gelen her şey için yapın bunu. Bunları hepsini yaptıktan sonra Xbox'ın kendi sitesine girin. Buradan Ultimate üyeliği seçin. Buradan ileri tıklayın. Oradan gelen şeyleri de aynı şekilde onayla falan deyin. İşlemleriniz bittiği zaman ne kadar yaptıysanız, örneğin 6 aylıktan 2 kere aldıysanız bir yıllık artı bir aylık da buradan geliyor. Toplam bir yıl bir aylık olmuş oluyor. Hem daha uyguna hem daha uyguna oluyor. Microsoft Store'a tekrar geldiğimizde burada kendi profil resminizi göreceksiniz şurada. Buraya tıkladıktan sonra hesapları ve cihazları yönetme şeyine basın. Burada abonelikleri göreceksiniz. Burada sizin tarihiniz görülecektir. Ben bir yıllık aldım. O yüzden bir yıl, bir yıl, bir aylık gelmiş oldu. 17 Haziran 2023'e kadar. Bu şekilde. Teşekkür ederim izlediğiniz için.